Şimdi Rize deplasmanına gittik. Sonra da Hatay'la oynayacağız içeride. Ve iki maç 6 puan almamız gerekiyor. Tam zor pozisyondayız. Hatay'da maçı bir gün önce oynamış. Onlar da kazandılar. Birini yendiler. Biz de ertesi gün önce zaten stresliyiz biz orada. Sıkıntılı maç. Zor deplasmana gidiyoruz. Oyuncumuz yok. İşte Gökhan falan oynuyor. Santrafor Gökhan Töre oynadık biz Rize'de mesela. Çok da iyi oynadı. Gökhan Töre'nin en iyi oynadığı maç oydu bize geldiğinden beri mesela. Şimdi o streste öyle şeyler duyunca sinirleniyoruz biz. Ben de normal adam değilim yani. Hani bende de şey yok yani. Bende de durdurak olmaz yani bir şey olduğu zaman. Hani bir mevzu olduğu zaman, böyle konuşma olduğu zaman ben kimseye eyvallah falan diyemem öyle yani. O konuşmayı yaptıktan sonra ben biraz onu üzerime alındım. Hani biraz üzerime alındım onu. Sanki hani diğer baktım ben çünkü diğer takımlar da maç oynadı. Şimdi rakiplerimizin de maçları var mesela. Onların rakip hocaları hiç böyle şeyler söylemiyorlar mesela. İşte haftaya bununla oynayacağız ama işte kazanacağız biz falan. Hiç böyle şeyler söylemiyorlar hocam. Yani şimdi onu oradan görünce biraz ben sinirlendim. O maçın üzerine de biraz tabii tepki gösterdi. Biraz tepkisel oldu o aslında. Ama yani sinirlilikle söylenmiş bir şeydi yani.